Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün P K X D'de kendi kendi takipçi sayınızı nasıl yükseltirsiniz, kendi fotoğraflarınızın beğeni sayısını nasıl yükseltirsiniz ile ilgili bir video çekiyorum. Ee, videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Aklınızda bir soru işareti varsa da bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Herkesin yorumuna cevap veriyorum. Şimdi arkadaşlar e, videoya geçelim. Öncelikle hesabınızı kaydetmeniz gerekiyor mutlaka. Daha sonra telefona basıp ayarlara giriyoruz. Çıkış yapa basarak yeni oyuncuya basıyoruz. Bu arada arkadaşlar ben araştırdım. E, takipçi sayısı ile ilgili bir video yoktu. E, ben de e, yapmak istedim. Hesabımıza girdikten sonra karakterimizi yani istediğimiz gibi düzenleyelim hemen. Ben düzenleyip geliyorum. Şöyle bir kombin yaptım. Bütün paramı harcadım. Ee, şimdi takma ismimizi koyacağız. Ne koyalım? Ee, ponçik koyalım. Tamam. Daha sonra hemen vakit kaybetmemek için hemen takımımızı da seçelim. Daha sonra telefona basıp şuradaki e, kalbe basıyoruz. Mektup gibi bir şey. Daha sonra arama butonuna basarak kendi ana hesabınızın ismini ve numarasını yazıyorsunuz. Bakın bu çıktı. Bu arada otuz yedi takipçim olmuş. Hemen kendimizi buradan takip ediyoruz. Hmm, resimlerimizi beğeniyoruz. Yani ben şu an hepsini beğenmeyeceğim. Ve işlemimiz e, bu kadar arkadaşlar. Şimdi ise oyundan e, çıkıyoruz. Çünkü arkadaşlar göstereyim hatta. Bir saniye. Şöyle çıkış yap butonu gözükmüyor. O yüzden e, çıkıp yeniden girmek zorundayız. En çok vakit kaybettiren şey de bu.
Şimdi e, oyuna yeniden girmenizi bekliyoruz. Ve e, daha sonra oynaya değil zaten bir hesabım e, vara basıyoruz. Çıkış yap. Ay pardon, giriş yap. Daha sonra kendi ana hesabımızın e-postasını ve şifresini yazarak ana hesabımıza geri dönüyoruz. Ondan sonra yeniden e, çıkış yapa basarak yine aynı işlemi uygulayarak takipçi sayımızı çoğaltabiliyoruz. E, ana hesabıma girdim arkadaşlar. Eğer e, boş zamanınız varsa bu işlemi yani oturup iki saate iki saat uygularsanız yani iki yüz takipçiniz veya yüz takipçiniz oluyordur. Yani ben o kadar uğraşmıyorum. Ben sadece bir iki tane yaptım. Hemen giriyorum ana hesabıma. Ee, bakıyorum otuz sekiz takipçim olmuş. Gördüğünüz gibi ponçik. Resim beğenilerimize de bakalım. Gördüğünüz gibi e, hesaptan çıkış yaptıktan sonra, kaydetmediğimiz hesaptan çıkış yaptıktan sonra bile e, beğenimiz ve takipçimiz gitmiyor. Şu an otuz sekiz takipçim var. Siz de takip edebilirsiniz bu arada arkadaşlar. E, benim videom bu kadardı. Umarım yardımcı olabilmişimdir. E, o zaman görüşürüz arkadaşlar. Yine hatırlatıyorum, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. E, yorumda yazabilirsiniz. Aklınızda soru varsa veya videoyu nasıl bulduğunuzla ilgili yorumlarda yazabilirsiniz. Bu arada bin takipçiyi geçtikten sonra topluluk açılacak. Yani o toplulukla bir şeyler yapabilirim. Neyse arkadaşlar, görüşürüz.